Burada İstasyon Caddesi. Bu Hilton olarak yapılmıştı. Şimdi adı değişik bir şey olmuş. İşte Malatya Park AVM. Onun yanında da zaten AVM var. Bunların yerinde de yine Cumhuriyet'in ilk fabrikalarından Mensucat Fabrikası, yani dokuma fabrikası. Sümerbank'ın dokuma fabrikası varmış. Onun tam karşısında da şu anda Sümerpark oldu. Orada da işçi evleri, lojmanları varmış çalışanların. O zaman şöyle söylemişlerdi. Yani o kadar ucuza kapatmışlar ki fabrikanın sadece içerisindeki makinelerin hurdaya satılmasıyla bile karşılanabiliyormuş, bırakın yerini. Öyle söylemişlerdi, basına öyle yansımıştı. Herhalde bir 1980'de sokağa çıkma yasağında, bir de daha sonraki o 4 yılda mıydı, 5 yılda mıydı bir nüfus sayımları yapılırdı ya. Nüfus sayımlarında sokağa çıkma yasağı olurdu. O zamanlar böyle insanlar caddelerin ortasından yürüyebilirdi. Sessizlik hakim olurdu. Evet, burada Sümerpark'ın başlangıcı. Kongre ve Kültür Merkezi'ne kadar uzanıyor bu park. Bunu da yeni dikiyorlar. Gökyüzüne doğru. Evet, Malatya Park'ın batısında da Büyükşehir Belediyesi'nin yeni binası var.
Eski binayı bir gecede yıkmışlardı. Şimdi burada hala Abdullah Gül Parkı tabelası var. O zaman yağcılıkla vermiştik Abdullah Gül Parkı diye yağcılıkla. Sonra ama halk hiç o ismi kullanmadı. Herkes Sümer Park dedi. Sümer Park olarak devam etti.
Biz de bakak diyorum yani. Ne yapacağım? Pazar günü hiçbir bok yapamam. Pazar günü ben yapacağım. Pazartesi ben yapacağım. Pazar günü yapacağım.
Yarın da ben yapacağım.
Sen pazar günü mü yapacaksın?
Pazartesi kimse bir şey yapmıyor.
İleride de Sümer Camii var zaten belediyenin önünde. Yani Sümer Bank camiye de adını vermiş ve parka da adını vermiş haliyle. Malatya Sıtmapınarı. Şu mağazaların yerinde tekel tütün fabrikası varmış. Daha doğrusu vardı. Hemen onun doğusunda öğretmen evi var. Sıtma hastalığına iyi gelen bir kaynak su varmış. Halk öyle inanıyormuş iyi geldiğine. O nedenle bu semte de Sıtmapınarı denmiş.